Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni güncelleme gelmiş. Ee, evet en son Sam vardı. Mecha Mortis geldi. Ama o bende yok. Niye yok? Çünkü bende Mortis yok.
Bende var.
O Mortis'i çıkartmak istiyorum. Bugün bir sürü bu büyük kutudan açarak Mortis'i çıkartmayı deneyeceğiz. Bu görevlerin hepsini yapacağız bugün. İlk önce Bull'la bir dört savaş kazan görevimizi yapalım. Tomar kim ya? Ha. Gelsin o da. Arkadaşlar o zaman biz birkaç tur, ben bu görevi tamamlayıp geri geliyorum.
Biraz.
Evet arkadaşlar, ilk turumuz başladı.
Ömer.
<coughs> Yanımızda Tomar var. Tabii bu gerçek Tomar değil. E, Tomar diye arkadaşlarınız varsa onlar gerçek değildir. Bir sürü kişi çünkü adını Tomar yapıyor. Çünkü onlar e, şapşal.
O YouTuber'ı tanıyor.
Abone ve like atmayı da unutmuyoruz arkadaşlar tabii ki de. Benim için çok önemli.
Bir de Brawl Stars'a yeni başlayanlar için mükemmel bir isim biliyorum. Google YouTuber.
Ee, o fake.
Do.
<laughs> Neyse.
Bekle.
Arkadaşlar tiket, tikete kattım, yok artık. <gasps> Agunita.
Ben gelirim.
<laughs> Aferin Mert yenermiş. Ah.
Ben çok gereksiz
Gel buraya Jackie. Ee, Nita. Tek attım onu da. Ya.
Bu ki
Bak tik. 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 Agucuk yine de kazanıyoruz.
mi ben ebesi nam
Arkadaşlar şuna baksanıza, yirmi bir, yirmi bir yıldız altı yıldız.
benim sayem.
Çok proyuz be. Ben şu tike bir tek atayım. Bu tek yemek istiyor. Evet, tek attım gerçekten de. <laughs> Ee,
Canıma bak.
tek attım onu da. Herkese tek atacağım. Gel sana da tek atayım tik. Al Nita. Gel sana da tek atayım e, Nita.
Yenildim.
Uy. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Çok basitti gerçekten. Yenilsem bile mavi yıldız bende çünkü hem yenildim hem kazandım. Arkadaşlar gerçekten çok geliştim ya ben şu Brawl Stars'ta. Aa.
Ki.
Bu arada arkadaşlar artık Minecraft serileri çekmiyorum. Çünkü e, Mert'te bir olay yaşandı. Böyle efsaneleri biliyorsunuzdur. Billy, Herobrine falan filan. Onlardan biriyle Mert karşılaştı. Sonra da benim de ödüm koptu tabii ki de her zamanki gibi korktum. Ondan sonra da Minecraft'ı yanlışlıkla sildim.
Ama ben oynuyorum genellikle.
Mert hala oynuyor. Minecraft serileri izlemek istiyorsanız onu Mert'ten izleyebilirsiniz.
İstediğim.
Arkadaşlar şimdi başka etkinlik seçeceğim. Tek hesaplaşmada görev var. Ha, savaş topu varmış. Tamam. O zaman savaş topunda bu turu ben bir atlayacağım. O zaman bir sonraki turdanki turda görüşürüz.
Abone.
Ya da arkadaşlar vazgeçin, ben bu turda göstereceğim. Çok pro oynuyorum ya artık. <laughs> Da da do di.
Frank, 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 Frank.
Birden yeniliyormuşum. Aslında yenilme şansım çok. Çünkü onlarda Spike bir de buz var.
Ayaklar.
Tüh ya. Hadi Mert.
Ayakkabılar yırtıktı ama dikenli yılları.
Bul bul bul. Agu bugu.
Emirhan, Spike bana ne yaptı biliyor musun?
Spike çık seni. Tek attım.
Ayaklarım yırtıktı ama dikenli yılları ağlayarak geçti.
Ya Mert bir dur. Şuradan şu golü atarsam çok kötü olur. Ee, evet atamadım. Arkadaşlar sanırım bu turda yenileceğiz.
Hmm.
Çünkü ben savaş topunda gerçekten çok da noob'umdur. Çok noob olduğum için yenilme şansım yüzde yüz. Hadi. Ya. Gel buraya Uvu. Uhu. Uhu. Aa, yapışkan ismi gibi Uhu. <laughs> Hayır.
Ben kaybettim.
O topa dokunmuyor. Aa, olamaz. Agucuk bugucuk.
Ayaklarım yırtıktı ama dikenli yılları.
Aferin Mert. Uuu, arkadaşlar Mert e, benden ne yapıyor? Nasıl olabiliyor bu? Yok artık. Oyun. Şaka. Agu. <laughs> Hile. Arkadaşlar Mert hacker. Biz bu turu kazanıp geliyoruz. Ee, evet arkadaşlar bu turu galiba başarıyla kaybedeceğiz. Evet arkadaşlar bu turu başarıyla kaybettik.
Oo.
<laughs> Ee, savaş topunda ne görevim var ki benim? Ha, beş savaş kazan. Aslında bu daha kolay. İlk önce bunu mu yapsam? on beş düşman yok et. Ya hadi bunu yapayım ilk önce. Arkadaşlar biz bu turu oynayıp geliyoruz. Arkadaşlar Arkadaşlar Tomar'ı takımdan kovdum. Çünkü Mert'e istemediği savaşçı seçtiriyor. Mert de sıkıldı. Biz bu tur oynayıp geliyoruz. Arkadaşlar ilk golümüzü başarıyla attık. Yani ben attım. Evet arkadaşlar sanırım bu turu kazanacağız.
Kaybedeceğiz.
Evet kazandık bu tur galiba. Yok kaybettik. Ee, çok basitti. Çok easy tek attım.
Ayaklarımı yırtık. Geçti.
Kusarak mı arkadaşlar?
Kusla.
Arkadaşlar ben niye konuşmuyorum anlamadım. Ee, benim biraz kafam karıştı, konuşmuyorum. Neyse arkadaşlar bu turu başarıyla kazandık.
İyileşme.
Uuu, hayır ya Tomar tekrar oyna bas Mert. Arkadaşlar biz bu turu oynayıp geliyoruz.
Ben
İlk golümüzü Mert attı. Arkadaşlar bu turu başarıyla kazandık.
Suya kaçtım.
Tamamdır. Bu turu kazandığımıza göre aha son iki düşman yok etmeliyim ve iki savaş kazanmalıyım. Bu turda göstereceğim nasıl oynadığımı.
Rahatsız etmeye geçsene.
Bir de sürekli Tomar davet ediyor ya. İstemiyorum ya, istemiyorum.
Rahatsız etme.
Tamam. Bilmem kaçıncı turumuz başladı. Ya emz.
Emzik.
Emzik diyoruz biz emze. <laughs> Emzik daha iyi. <laughs>
Çünkü emzik.
E, Ö, E, B, B. Mortis'i çıkarırsak çok iyi olur da bana savaşçı çıkma şansı çok az çünkü aksesuarlarım çok. Bana ver Mert. Ya Stu'ya niye veriyorsun topu?
Bilmem. <laughs> Ultisi bitti.
Arkadaşlar Mert Stu'ya veriyor topu. Neden? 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 Çok pro oynadım. Hem yenildim hem gol attım. İşte bu ne yapıyor denilir. Hayra gibi oynadım. Hayra'yı bilmeyen yoktur herhalde. Hayra en iyi Brawl Stars oyuncusu. Bilmeyen yoktur.
Aslında ben en iyisi.
Da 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 da. Etrafımda dolaşacak şimdi bu, bunlar. Gelin bakayım. Saldır. Yay. <laughs> Oo, oo, yavaş.
Gelin bak. Hayır.
Oo, yavaş. Dikkat ay tavşan. Ay tavşanı. Ayın tavşanı.
Ay tavşan.
Sür Ronaldo gibiyim be. Arkadaşlar evet, savaş topunda son bir savaş kazanmalıyım. Ay neden? Uf, neyse. Arkadaşlar ilk kutumuz burada geldi. Hazır duruyor. Şimdi başka bul, bulla yapayım hadi. <clears throat> Biz bu turu oynayıp geliyoruz. Arkadaşlar karşı takımda Otis var. Biz yine de kazanırız. Hadi bakalım. İlk golümüzü Tomar attı ama bizim takımdaki Tomar değil. Yani bizi davet eden değil, başka bir Tomar. Şimdi bu turda göstereceğim nasıl oynadığımızı.
Bakın herkes Tomar seçiyor.
Ya onlarda ne zamandır Frank var ya. Ver topu, ultim var. Bana at topu.
Bak ultini kullandın ama şimdi.
Evet. Çünkü ultimle öne giderken verecektin topu. Arkadaşlar ee, şey ne diyecektim ben ya? Ben niye her gün diyeceğim şeyi unutuyorum. Yey, Frank dondu. Agu.
Şimdi siz dondunuz dedi.
Çok basitti. Agu. <laughs> Yanlış tarafa gittim. Ultiye basarsanız böyle olur. Ultiye tıklamayacaksınız.
Otis ne yaptın?
Hi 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 hi.
Hmm, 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 hmm.
Sanırım bu turu kazanacağız. Topu ben alırsam.
Nereden biliyorum?
Aldım. Bu turu kazanıyoruz Mert.
Nereden biliyorum?
Çünkü topu ben aldım.
Ya.
Arkadaşlar ve biz bu turu başarıyla kazandık.
Fi.
Ve böylece savaş topundaki görevimizi tamamlamış olduk.
Frankie Fi.
Bull'la görevimiz var daha iki savaş kazanmak. Ya tekrar oynaya niye basmıyorsun ya?
Bilmem.
Tamam, bu görevimizi de başarıyla tamamladık. Gördüğünüz gibi şimdi burada iki tane büyük kutu oldu. Biz bu turu oynayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu turu başarıyla kaybettik. <laughs> Savaş topunda görevim yok ya. Bence savaş topunda görevim yok diye kaybettik. O zaman soygun yok. Soygun biraz zor olur. Hmm, Knockout'ta oynayalım. Benim en pro olduğum. O bende yok ki. Yani ben bitirdim orayı. Arkadaşlar o zaman bu e, knockout'ta başlayalım hadi. Evet arkadaşlar, bu turu bence kazanırız ya. Onlar da Rosa, Eve, başka da bir şey yok. Rosa'yı basit yenerim. Düşünsenize birden şöyle yeniliyormuşum. Yenildim. <laughs> Hadi sana Bibi ya. Bu Bibi niye oynamıyor? Sanırım tuzak hazırladı. Uuu, çok iyi ittirdi. Agu. Olamaz. <laughs> Tek attılar. Ee, o zaman arkadaşlar ikinci turumuza geçelim. Ta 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 do, bu turu kazanmalıyız. İlk önce şu Eve bir de Rosa'yı ye... Aynı anda vurunca ben nasıl kaçayım orada?
Uy.
Evet arkadaşlar, bu turda başarıyla kaybettik.
Bitti. Ama benim kupa kazanma... Aa, burada kupa gitmiyormuş.
Evet, hazır ver. Arkadaşlar biz bu turu oynayıp geliyoruz, yoksa video çok fazla uzun olacak. Arkadaşlar knockout'ta ilk turumuzu kazanıyoruz. Evet. İkinci tura geçelim hadi. Buradan Edgar'la birlikte bu sefer de Mert'le zıpladık.
Oo. Edgar.
<laughs> Hagu.
Oh, Tik versus bu.
Bu arada arkadaşlar e, bin aboneye daha çok kaldı. E, dediğim gibi abone atmayı unutmayın. Bu arada bu turda başarıyla kazandık. Son bir savaş kazanmalıyım bununla.
Aman başka bir etkinlik seçsene.
Aa, bir savaş kaldı hadi.
Başka bir knockout. Çünkü ben kupa kazanıyor.
Başka knockout yok. Boş ver. Arkadaşlar biz bu turu oynayıp geliyoruz. Arkadaşlar az önce bizim takımdaki hileci yedi yüz yetmiş yedi o takıma geçti. Bakın nerede o? Ha, bakın orada hileci yedi yüz yetmiş yedi.
Edgar mı?
Hayır. Başka bir tane turda vardı galiba, ödül avında. Karşı takımdan nakavta geçti ya. Çok saçma. Şuradan atlayalım biz Mert. Run. Dü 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 dü. Saldır. Dü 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 Easy.
Hepsini görüyorum.
Evet arkadaşlar, e, bu görevi tamamladık. beş yüz şey geldi. Sanırım yanlışlıkla e, şey beğenmedik haritayı. Bakayım başka ne görevlerimiz. Ben Sprout'la çok kötüyüm. Tek hesaplaşmayı yapmam. İstemiyorum.
Tamam git.
O zaman büyük kutuları açalım hadi.
Yap.
Başlayalım. İlk kutu, ilk büyük kutumuz. üç mü? Çok saçma.
Hı?
<laughs> Ben de üç, üç yok artık. Aha dört yazdı yine. Eşya jetonu geldi, çıkmadı. Acaba şimdi yine dört yazdı. Tüh. Ah! Of. Birden karakter çıkacak sandım. Yıldız gücü çıktı.
Neden beklemedin?
Ya. <laughs> Yine çıkacağını bilmiyordum ki.
altmış para yazdı aslında şurada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bence de ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Max'in yıldız gücü çıktı. Aslında o da iyi ya. Süper dolum gelseydi daha iyi olurdu şu. <laughs> O zaman daha da çok iyi olurdu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.